Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sohbetler. Ey cemaat! Ne artırma ve eksilme ne de ilerleme, gerileme isteyin. Çünkü kader hepinizi teker teker kuşatmıştır. Hepinizin bir defteri vardır ve o defterde kendisine ait bütün tarihler yazılmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbiniz yaratma, rızık verme ve ecel işlerini sonlandırdı. Kalem olacak bütün işleri kayda geçirerek kurudu buyurmuştur. Allah bütün işlerini bitirmiş, hükmünü ezelden vermiştir. Fakat hüküm gelmiş ve emirler, yasaklar ve bağlayıcı iradeler onun üzerini örtmüştür. Bundan dolayı hiç kimsenin bunlar önceden yazılmıştı, bu benim kaderim ne yapabilirim gibi bahaneler ileri sürerek hükme karşı gelme hakkı yoktur. Bunun yerine o Celle Celaluhu yaptığından sorguya çekilmez, İnsanlarsa sorguya çekilecektir demelidir. Ey cemaat! Zahir hükümleriyle, dinin emirleriyle amel edin. Siyahı beyazın üzerine işleyin ki bu sizin emirlerin hakikatiyle amel etmeye sevk etsin. Zahir hükümleriyle amel edersen hakikati kavrayabilirsin. Bu hakikati ilk kavrayacak olan sırrındır. Sırrın bunu kalbine, kalbin nefsine, nefsin diline, dilin de insanlara yazdırır. Bu hakikat faydalanabilmeleri için insanlara iletilir. Hakka uyar, onu seversen ne mutlu sana. Yazık sana. Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsun. Bilmez misin ki sevginin şartları vardır. Onu sevmenin şartları kendin ve başkaları hakkında onun tasarruflarından hoşnut olman, ondan başkasıyla huzur bulmaman, ona yaklaşıp ondan kaçmamandır. Allah sevgisi bir kulun kalbine yerleşince ona yakınlık duyar ve kendini ondan alıkoyan şeylerden kaçar. Vazgeç bu yalancı davadan. Bu iş yalan dolanla, yapmacık davranışlarla, münafıkla ve kuru kuruya istemekle olmaz. Tevbe et ve tevbende sebat kıl. Önemli olan tevbe etmek değil, tevbede sebatta olmaktır. Önemli olan fidan dikmek değil, o fidanın kök salması, dallanıp budaklanması, meyve vermesidir.
Sıkıntıda, rahatlıkta, fakirlikte, zenginlikte, darlıkta, bollukta, hastalıkta, sağlıkta, hayırda, şerde, vermede, vermemede Hakk'ın yaptığına rıza gösterin. Sizin için Hakk'a teslim olmaktan başka deva bilmiyorum. Sizin için bir şeyin olmasına hükmettiği zaman ürküp ondan kaçmayın. O konuda onunla takışmayın ve onu başkalarına şikayet etmeyin. Çünkü bu sizin sıkıntınızı artırır. Aksine sessiz kalıp hiçbir şey söylemeyin. Onun huzurunda sebat edin ve Rabbinizin sizin için ne yaptığına bakın. Böyle yaparsanız onun verdiği sıkıntıyı kaldırdığına sevinirsiniz. Sizin onunla muameleniz böyle olursa ürkekliğinizi yakınlığıyla, yalnızlığınızı da sevinçle değiştirecektir. Allah'ım, bizi kendi tarafında ve seninle beraber kıl. Dünyada ve ahirette bize güzellikleri ihsan eyle. Bizi cehennem azabından koru. Ey evlat! Allah'a kulluk nerede? Kulluğu hakkını vererek yerine getir ve diğer bütün işlerde yetecek miktarda kanaat et. Sen efendisinden kaçmış bir kölesin. Ona dön. Emrini yerine getirip yasaklarından uzak durarak, yazgısına sabredip şikayet etmeyerek onun önünde eğil. Efendine kulluğun layıkıyla olup her şeyin yeter miktarı haktan sana gelince Allah Celle Celaluhu, Allah kuluna kafi değil midir buyurur. Senin ona kulluğun sağlam olunca seni sever. Kalbinde onun sevgisi güçlenir ve hiç uğraşmadan ve başkalarıyla beraberlik istemeden seni kendine yaklaştırır. Böylece bütün hallerinde ondan hoşnut olursun. Artık bütün genişliğine rağmen yeryüzünü sana dar etse, kapıları teker teker yüzüne kapatsa, ona kızıp da başkasının kapısına gitmez, başkasının yemeğini yemez, Musa'nın kervanına katılırsın. Şöyle ki Allah Celle Celaluhu onun hakkında süt anneleri ona önceden haram kılmıştık buyuruyor. Rabbimiz her şeyi görür, her yerde hazırdır, her şeyi gözetleyendir ve her şeye yakındır. Siz ondan bağımsız kalamazsınız. Allah'ı tanıdıktan sonra inkar etmek de ne oluyor? Yazık be sana, Allah'ı tanıyor, sonra dönüp inkar ediyorsun. Ondan yüz çevirme, aksi takdirde bütün hayırlardan yoksun kalırsın.
Daima onunla beraber ol ve onsuzluğa katlanma. Bilmez misin ki sabreden başarır? Bu gaflet, bu acelecilik nedir? Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, sabredin, sebat gösterin. Hazırlıklı ve uyanık bulunun ve Allah'tan korkun ki başarıya erişebilirsiniz buyurmuştur. Sabır hakkında Kur'an'da pek çok ayetler vardır. Bu ayetlerde sabrın güzelliğinden, sabredenlerin alacağı mükafattan ve her iki cihanda rahat edeceklerinden söz edilir. Sabırdan ayrılmayın, her iki cihanda iyilik görürsünüz ve selam. Kabirleri ziyaret edin, salih kimselere gidip gelin, hayır işleri yapın. Bu dediklerimi yaparsanız işiniz yoluna girer. Öğüt verildiğinde ders almayan, dinlediği tavsiyelere kulak asmayan kimseler gibi olmayın. Dininiz dört şey yüzünden gider. 1. Bildiklerinizi hayata geçirmezsiniz. 2. Hakkında bilginiz olmayan şeyler yaparsanız. 3. Bilmediklerinizi öğrenmez, cahil kalırsanız. 4. İnsanların bilmedikleri şeyleri öğrenmelerine engel olur, ayaklarına taş koyarsanız. Ey cemaat! Zikir meclisine tedavi için değil, rahatlama amacıyla geliyorsunuz. Vaizin vaazını bırakıp hatalarını belliyor, onunla alay ediyor, gülüp eğleniyorsunuz. Siz Allah'a karşı başınızı tehlikeye atıyorsunuz. Vazgeçin bundan. Allah'ın düşmanlarına benzemeyin. Dinlediklerinizden istifade etmeye bakın. Ey evlat! Adetlere bağlanmışsın. Geçim yollarının yardımcısını ve ona tevekkül etmeyi bırakıp geçim yollarının kendisine takılıp kalmışsın. Sen işe baştan başlamalı ve samimi olmalısın. Allah Celle Celaluhu, ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Allah sizi oyun ve eğlence için yemek, içmek, uyumak ve evlenmek için yaratmadı. A gafiller, gaflet uykusundan uyanın artık. Senin kalbin ona bir adım atar, o sana birkaç adım yaklaşır. O, kendini seven kullarıyla buluşmaya onlardan daha isteklidir. O dilediğine hesapsız rızık verir. Bir kulun bir iş yapmasını dileyince, onu o işe hazırlar. Bu surette değil, manalarla ilgili bir husustur. Bir kul bu hale erince ne dünyaya, ne ahirete, ne de Allah'ın dışında herhangi bir şeye dönüp bakar. Sıhhat bulur, mülk ve saltanata erer. Zerresi bir dağ, katresi bir derya, yıldızı ay, ayı güneş, azı çok, yokluğu varlık, fenası beka, hareketi sebat olur.
Ağacı yükselip arşa değer, kökü derinlere kadar iner, dalları ise dünyaya ve ahirete devam eder. Peki nedir bu dallar? Hüküm ve ilimdir. Dünya onun gözünde gümüş bir yüzüktür artık. Onu ne dünya ne de ahiret kendine bağlayabilir. Ne bir hükümdar ve de ne hüküm altında biri ona sahip olabilir. Kimse onu engelleyemez ve tutamaz. Bulanık sular da onu bulandırmaz. Kul bu makama erince hakla beraber olup onları ellerinden tutarak dünya denizinden kurtarabilir. Allah bir kulun iyiliğini dileyince onu insanlara rehber, tabip, terbiyeci, tercüman, kandil ve güneş yapar. Bunu dilerse olur, dilemezse onu kendi yanında tutup başkalarının gözlerinden uzaklaştırır. Allah'ın selamet içinde ve tam koruması altında olarak kullarına geri gönderdiği bu insanlar çok nadirdir. Onları insanların maslahat ve hidayetine muvaffak kılar. Dünyaya itibar etmeyen ahirette, dünyaya ve ahirete itibar etmeyense her ikisinin Rabbi ile baş başa kalır. Sanki hiç ölmeyecek, kıyamet gününde haşredilmeyecek ve Hakk'ın huzurunda hesaba çekilmeyecek, Sırat köprüsünden hiç geçmeyecek gibi gaflet içinde yüzüyorsunuz. Müslüman ve iman sahibi olduğunu iddia eden sizlerin durumu işte budur. Şayet Kur'an'la ve bildiğinizle amel etmezseniz, ikisi de sizin aleyhinize birer delil olur. Alimlerin yanına gelip size söylediklerini kabul etmediğinizde, onların meclisinde bulunmanız da sizin aleyhinize bir delil olur. Bunun kıyamet gününde Hazreti Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem karşılaşıp söylediklerini kabul etmemek kadar vebali vardır. Dünyada hükümran olanlar tekrar tekrar yok olup gider. Onun mülkü ise bakidir. Kıyamet gününde herkes ona döner. Allah dostlarının mülkleri, izzet ve zenginlikleri ve Allah'ın onlara olan ikramı da o gün meydana çıkar. Kullar, ülkeler ve yerin kazıkları onların ellerindedir. Yeryüzü onlar sayesinde ayakta durur. Onlar, insanların amir ve reisi, hakkın sözcüsüdürler. Gerçekten değil, mana bakımından böyledirler. Bugün manalar, yarınsa gerçeğe dönüşür. Kafirlerle mücadele edenlerin yiğitliği karşı karşıya geldiklerinde gösterdikleri sebattadır. Salihlerin yiğitliği nefislerine, şeytana ve insan şeytanları olan kötü arkadaşlara karşı durabilmekte, Havasın yani Allah'ın seçkin kullarının yiğitliği ise dünyaya, ahirete ve Allah dışında hiçbir şeye değer vermemektedir. Oğlum, Uyandırılmadan önce kendiliğinden uyan, dindar ol ve dindarlarla düşüp kalk. Çünkü insan olan onlardır. İnsanların en akıllısı Allah'a itaat edenler, en cahilleri ise isyan edenlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kadınla dört şeyden dolayı evlenilir. Malı, ailesi, güzelliği ve dini. Eli toprak olasıca sen dindar olanını seç buyurmuştur. Hadisteki teribet yedake, eli toprak olasıca ifadesi fakir düşesin demektir. Aynı kökten ifal babından kullanılan etrabe fiili ise zengin oldu demektir. Dindar kimseler de hemhal olur. Onları seversen elin zengin olur, gönlün nifaktan kaçar. Münafıklarsa amelsiz riyakarlardır. Allah ancak senden kendi rızası için yaptığın amelleri kabul eder. Amellerin dış görünüşünü değil, hakikatini kabul eder. Nefsin, şeytanın ve dünyanın hoşlanmayacağı amelleri kabul eder. Amel et ve ihlaslı ol. İşlediğin amele de hiç bakma. Allah, insanlar için değil, ancak kendi rızası için yaptığın amelleri kabul eder. Yazık sana! İnsanlar için amel işliyorsun ve Allah'ın onu kabul etmesini bekliyorsun. Bu beklenti boşu boşuna bir hevestir. Oburluğu, şımarıklığı ve aşırı sevinci terk et. Neşeyi azalt, hüznü artır. Çünkü sen hüzün yurdundasın, zindandasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima düşünür, az sevinir, çok üzülür, az gülerdi. Gülüşü de sahabenin kalplerini okşamak için küçük bir tebessümden ibaretti. Kalbinde öyle hüzünler ve meşguliyetler vardı ki, sahabe ve dünya işleri olmasa evinden dışarı adım atmaz ve kimseyle oturmazdı. Oğlum, Allah'la halvetin, baş başa kalışın sağlam olunca sırrın ne yapacağını bilemez hale gelir ve kalbin durulur. Baktığında ibret nazarıyla bakarsın. Kalbin hep düşünceli olur. Ruhun ve manan hakka vasıl olur. Dünyayı düşünmek bir ceza ve perdedir. Ahireti düşünmekse bilgidir. Kalbin hayatıdır. Tefekkür verilen bir kula mutlaka dünya ve ahiret hallerinin bilgisi de verilmiştir. Yazık sana! Kalbini dünya için harcıyorsun. Halbuki Allah dünyadan sana vereceği kısmeti çoktan belirlemiştir. Kısmetinin sana geleceği zaman da Allah katında bellidir.
Talep et veya etme, her gün sana yeni rızıklar gelir. Hırsın seni Allah katında da, insanlar katında da rezil ediyor. İmanın eksikse rızık peşinde koşarsın. Yeterliyse oturur, aramaya ihtiyaç duymazsın. İmanın olgunlaşmışsa uyar, düşünmeye bile gerek duymazsın.